Gençler merhabalar. Özel logaritma fonksiyonu başlığımızla devam ediyoruz. Bu konu burada logaritmanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Kurallardan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle onluk logaritma fonksiyonu ve doğal logaritma fonksiyonu diye bakın bize şöyle bir ve ikinci maddeler halinde yazmış. Onluk logaritma fonksiyonu dediğimiz şey şu. Tabanı 10 olan logaritma. Yani doğrudan eğer tabandaki sayı 10 ise biz buna onluk logaritma diyoruz. Ve logaritma 10 tabanında x eşittir logaritma x biçiminde yazılır. Yani taban 10 ise kesinlikle direkt logaritma x diyerek yazabilirsiniz. Mesela atıyorum logaritma 10 tabanında 2. Böyle 10 diye yazmanıza gerek yok. Logaritma 2 değil. İşte logaritma 10 tabanında 15. Buna direkt arkadaşlar logaritma 15 diyerek yazarsanız tabanı olmayan logaritma yazıldıysa o taban kesinlikle 10'a eşittir. Biz buna onluk logaritma diyoruz. Şimdi bir de doğal logaritma dediğimiz bir şey var. Tabanı e olan logaritma fonksiyonuna da biz doğal logaritma fonksiyonu diyoruz. Bakın tabanı e olan logaritma. Buna da bakın logaritma e tabanında x diyoruz. Ln x şeklinde yazıyoruz. Öğrencilerin kafası çok karışıyor. Öğretmenim işte burada ln melen girdi bu işin içerisine. Ben ln'lerle işlem yapamıyorum falan. Arkadaşlar ln dediğimiz şey yani e tabanında x demek. Kafan mı karışıyor ln x yazıldığında? Mesela ln 2 yazıldığında senin kafan mı karışıyor? Şöyle yaz. Logaritma e tabanında 2 yaz. O şekilde işlemine yürüt. Yani tabanı e olursa biz bunu ne diyormuşuz? Ln x adını veriyormuşuz. Sorularda da karşımıza çıkacak. ÖSYM'de bunu soracak. Öğretmenleriniz de yazılıda soracak. Lütfen logaritma e tabanında x'in ln x'e eşit olduğunu bilelim. Sonra bakın bizim logaritma fonksiyonumuzun özellikleri var. Şimdi logaritma fonksiyonunun bize 5 tane özelliği vermiş. Aslında başka özellikler de var ama onları ilerleyen kısımda alacağız. Şimdi şöyle bakın birinci özelliğimiz diyor ki logaritma a tabanında a 1'e eşittir. Bir önceki videoda söylemiştim. Diyor ki eğer tabanla üs birbirinin aynısıysa sonucumuz 1'e eşittir. Yani mesela atıyorum logaritma 2 tabanında 2 1'e eşittir. Logaritma 3 tabanında 3 1'e eşittir gibi. Bu birinci özelliğim. İkinci özelliğim diyor ki eğer logaritma a tabanında 1 yazılırsa, bak üst 1 olursa arkadaşlar, üst değil sonuç da orası. 1 olursa neye eşit olacak? 0'a. Öğretmenim bunlar durup dururken mi böyle oluyor? Hayır arkadaşlar, durup dururken böyle olmuyor. Neden? Şimdi sen şöyle düşün. Mesela logaritma, ben size ne dedim? İşte az önce logaritma 2 tabanında 2. 1'e eşittir dedim değil mi? Hadi farz edelim ki 1'e değil de ben bunu x'e eşitledim. Ben bu logaritma fonksiyonunun tersini alırken 2'yi karşıya atıyor muyum? Atıyorum. Ne oluyor? 2 üzeri x oluyor. Neye eşit oluyor? 2'ye. Logaritma kalkıyordu hatırlarsanız. 2'nin hangi kuvveti 2'ye eşittir? Birinci kuvveti. İşte tam olarak buradan geliyor. Yani logaritma a tabanında a'nın 1'e eşit olması buradan geliyor. Logaritma a tabanında 1'in 0'a eşit olması nereden geliyor? Şuradan. Şimdi mesela logaritma 2 tabanında 1 diyorum x'e eşit.
2'yi attım karşıya. Yani logaritmanın tersini alıp üstel yapıyorum. 2 üzeri x 1'e eşit oluyor. Arkadaşlar sayıların kaçıncı kuvveti 1'e eşittir? Sıfırıncı kuvveti. İşte bu da bakın tamamen buradan geliyor. Logaritma a tabanında 1. Şurası 1 olursa sonucumuz her zaman 0'a eşittir. Sonra bakın çok kullanacağımız özelliklerden bir tanesi. Üçüncü özellik aslında bu 3, 4 bunların hepsi birbirinin aynısı özellikler. Şimdi şöyle, eğer diyor logaritma a tabanında b üzeri n yani bir kuvvet alındıysa bu kuvvet diyor başa çarpan olarak yazılıp n çarpı logaritma a tabanında b diyebilirsin. Mesela örnek vereyim, şöyle olsun. Logaritma 2 tabanında 3 üzeri 4 olsun mesela. Diyor ki sen bu 4'ü getirip başa çarpan olarak atarsın. 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3 diyerek yazabilirsin. Eğer diyor bak dördüncü özellikte logaritma a üzeri m tabanında b üzerine yani hem tabanın hem sonucun o üssün ikisinin de kuvvetleri varsa o zaman da diyor üsttekinin kuvvetini alttakinin kuvvetine bölerek başa çarpan olarak atarsın. Yani n bölü m çarpı logaritma a tabanında b yaparsın diyor. Sonra devam ediyor. Bak diyor ki logaritma a tabanında b neye eşittir? Logaritma a üzeri n tabanında b üzerine. Veya diyor logaritma n'inci dereceden kök içerisinde a tabanında n'inci dereceden kök içerisinde b. Hoca sen ne diyorsun? Bak bir sürü şey söylüyorum. Bak sana diyor ki sana diyor bir logaritmik ifade verdim. Mesela logaritma 2 tabanında 3 yazdım. Sen bunların diyor ikisinin de aynı anda hem tabanın hem üstün yani 2'nin ve 3'ün hem tabanın hem sonucun aynı kuvvetlerini alırsan da sonuç birbirine eşittir. Mesela ikisinin de 3. kuvvetini alayım. 2'nin 3. kuvveti ne olur? 8. 3'ün 3. kuvveti ne olur? 27. Diyor ki logaritma 2 tabanında 3, logaritma 8 tabanında 27'ye eşittir. Ya da kökünü alırsan da eşittir. Yani mesela işte atıyorum logaritma 16 tabanında 25 olsun. Diyor ki sen bunların ikinci dereceden kökünü al mesela. 16'yı ikinci dereceden kökü alırsam ne olur? 4. 25'i ikinci dereceden kökü alırsam ne olur? 5. Bunlar da birbirlerine eşit çıkacaklardır. Mantık belli. 27 mesela şurada. Logaritma 8, 2'nin 3. kuvveti, 27, 3'ün 3. kuvveti. Kuvvetleri başa çarpan olarak bölüp atmıyor muyduk? 3 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanında 3. Bunlar ne olur? 1, 2 tabanında 3'e eşit olur. Bunlar sorularda kullanılıyor. Lütfen buna dikkat edin. Tamam mı? Sorularda kullanılacak. Çünkü logaritmik ifadelerin sonucu hep bir sayı belirtecek. Bunu unutmayın. Ne diyor? Logaritmada taban ve üssün aynı kuvvetleri alındığında sonuç değişmez. Bu zaten benim size az önce anlattığım şey. Şimdi arkadaşlar bu özellikleri bileceğiz. Bu özelliklerle biz sorular çözeceğiz. Daha tabii işimiz var, daha yolumuz var. Taban değiştirmeler yapacağız. Logaritmik denklemler, logaritmik eşitsizlikler çözeceğiz. Daha yolumuz var ama bu kuralları bilmezsek asla yol alamayız.
Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Örnek 1. Ne diyor? 5 çarpı logaritma 7 tabanında 1 artı 3 çarpı logaritma 1 bölü 4 tabanında 1 logaritma kök 3 tabanında kök 3. Arkadaşlar 0, 0, 1. Neden? Şurası 1 olursa sonuç neydi? 0. 1 olmuş. 0. Taban ve sonuç üst ikisi de birbirinin aynısı. Kaç? 1 yapacaktır. Devam ediyorum. Bak. 2 çarpı logaritma 1 bölü 5 tabanında 1 bölü 5. 1 bölü 5 tabanında 1 bölü 5. 1. 2 ile çarpıldı ne olacak? 2. Artı logaritma 10. Logaritma 10 ne demekti? Taban yazılmadıysa taban kaç? 10'dur. 10 tabanında 10. Kaç yaptı? 1. Sonra 4 çarpı ln. Arkadaşlar ln ne demek? Logaritma e tabanında e demek. Kaça eşittir? 1'e. 4 ile çarpılmış 4. Ve logaritma 2 tabanında 2. 1'di. 3 ile çarpıldı. Ne oldu? 3. Hepsini toplamamız isteniyor. Kaç gelecektir? 10. Gördünüz mü? Kuralları hemen uygulamaya başlattı bize. Geçiyorum hemen yan tarafa. Üçüncü örneğimize. Bak tek tek. Diyor ki aşağıdaki logaritmalı ifadelerin değerlerini bulunuz. Bulalım. Logaritma çözebilmek için kesinlikle üslü ve köklü sayıların yazımlarını bilmeniz lazım. Yani hangi sayı neyin kuvveti falan filan 3 aşağı 5 yukarı bileceksiniz. Çok büyük sayılara ihtiyacınız yok. Şimdi logaritma 9 tabanında 81. Hemen ne yapacağım? 81 arkadaşlar. 9'un ikinci kuvvetimi hemen bu şekilde yazacaksınız. Kuvvet ne oluyordu? Başa çarpan olarak atıyordu. 2 çarpı logaritma 9 tabanında 9 oluyor. 9 tabanında 9 1'dir. 2 ile çarpıldı. Kaç oldu? 2. Devam ediyorum. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 64. Hemen logaritma 1 bölü 2 kalsın. 1 bölü 64. 1 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti? 6. 6 başa düştü. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 2 oldu. Şurası 1. 6 ile çarpıldı ne oldu? 6. Bak hepsini görüyorum. Diyorum ki 1 bölü 2'nin kuvveti var. A şıkkında dedim ki 9'un kuvveti var. Bak C şıkkı logaritma 3 tabanında 1 bölü 27. Bak 27'nin 3. kuvveti olduğunu biliyorum ama bu logaritma 3 tabanında 3 üzeri eksi 3 yazılacak. Çünkü 1 bölü 27 demek 1 bölü 3'ün 3. kuvveti. Ama benim tabanım ne? 3. Aynı cinsten yazacağım ki sonuç bulayım. Yani taban 3 ise 1 bölü 27'yi de 3 üzeri bir şey diye yazmalıyım. Eksi 3 başa düşer. Eksi 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3'ten. Şurası 1. Eksi 3 ile çarpıldı ne olacak? Eksi 3. Yani hepsini birbiri cinsinden kuvvet alacağız. Bakın devam ediyorum. Örnek 4. Yine bu ifadelerin değerlerini bulunuz diyor. Bak ne vermiş? Logaritma 4 tabanında kök 2. Arkadaşlar hemen bunları kuvvet alacağız. Bak ortak kuvvet 4 var, 2 var. 4 2'nin ikinci kuvveti. O zaman ben bunu logaritma 2 üzeri 2 tabanında kök 2 değil, 2 üzeri 1 bölü 2 diye yazacağım. Sonra ne olacak? Bak Buradaki 2'nin kuvvetini buradaki 2'nin kuvvetine bölüyorum. Yani 1 bölü 2'yi 2'ye bölüyorum. Bunu neyle çarpıyorum? Logaritma 2 tabanında 2 ile. Şurası zaten 1. 1 bölü 2'yi 2'ye bölersek ne olur arkadaşlar? 1 bölü 4. Bak hepsini birbiri cinsinden kuvvet alarak yazıyorum. Devam ediyorum. Kök 3. Ne öyle kök 3? 3 üzeri 1 bölü 2 demek. 81. 3 üzeri 4 demek. Hemen ne yapıyorum? 4'ü 1 bölü 2'ye bölerek yazıyorum. Logaritma 3 tabanında 3 ile çarpıyorum. Ne yapıyorum? Kuvvetleri bölüp başa çarpan olarak atıyorum. 4'ü 1 bölü 2'ye bölersem ne olur? 8. 3 tabanında 3 zaten 1. 8 çarpı 1 ne yapacak? 8. Devam ettim. Logaritma 3 kök 3 tabanında kök 3. Şimdi burada biraz yavaş işlem yapalım. Tabanımda 3 çarpı kök 3 vardı. Onu 3 çarpı 3 üzeri 1 bölü 2 diye yazayım. Kök 3'ü de 3 üzeri 1 bölü 2 diye yazayım. Devam edeyim. Tabanları aynı olan ifadeler çarpılırsa kuvvetler toplanır. Şu 3'ün kuvveti 1, diğer 3'ünki 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 1 toplarsak ne yapar? 3 bölü 2. Diğeri de ne? 3 üzeri 1 bölü 2. Ne yapıyorum arkadaşlar? 1 bölü 2'yi 3 bölü 2'ye bölüyorum. Başa çarpan olarak atıyorum. Logaritma 3 tabanında 3 yazıyorum. Burası zaten 1. 1 bölü 2'yi 3 bölü 2'ye bölüyorum. 2 bölü 3. 2'ler sadeleşir. Ne olur? 1 bölü 3. Bak her şeyi üslü biçimde yazıyorum. Olabildiğince üslü biçimde yazıyorum. Sonrası zaten kuvvet başa düşüyor ve cevaplar geliyor. Şimdi geçtim 5. örneğime. Şimdi 5. örnekte diyor ki logaritma 8 tabanında logaritma 7 tabanında x artı 3 0'a eşitse x kaçtır? Şimdi burada düşüncemiz şu. Logaritma 8 tabanında bir şey, yani şurası 0'a eşitmiş. Ne zaman 0 oluyordu? Sonuç, yani 8'in üssü, yani diğer elemanı, üstte demek istemiyorum ama onun kuvveti değil sonuçta. Ne oluyor arkadaşlar? 1 olacak ki 0 olsun. O zaman logaritma 7 tabanında x artı 3'ün kaç olması gerekiyor? 1. Logaritma ne zaman 1 oluyordu? Taban ve diğer elemanımız aynı olunca. 7 tabanında 7 mi olacak? Ben buradan x artı 3'ü kaç buldum? 7. X o halde kaç gelecek? 4. Tamam. Yani tamamen mantık yürütüyorum. Dıştan içe doğru hareket ediyor. Tamam, böyle. Devam edelim. Şimdi 9. örneğimiz. Pardon, 6. örneğimiz. Şimdi ne vermiş bakın 6. örnekte? Logaritma 2 tabanında kök 32 artı logaritma 9 tabanında 27 işleminin sonucu kaçtır? Tamamen üslü biçimde yaz sorusu. Yazıyorum. Logaritma 2 tabanında 32 nedir arkadaşlar? 2 üzeri 5. Kaçıncı dereceden kökte? 2. O zaman nasıl yazıyorum? 2 üzeri 5 bölü 2. Değil mi? Kökün derecesini kuvvete bölüyoruz. Daha doğrusu kuvveti kökün derecesine bölüyoruz. Pardon, tam tersi söyledim. Artı.
9'u 3'ün 3. kuvveti diye yazıyorum. 27 3'ün 3. kuvveti. 9'u 3'ün 3. kuvveti yazmayın arkadaşlar. Hocanın dediğini yapmayın şu an. 9 çünkü 3'ün 2. kuvveti. Şimdi 27 3'ün 3. kuvveti. Kökün derecesi kaç? 2. 3 bölü 2 olarak o halde kök 27'yi yazdık. Şimdi neydi kuralımız? Kuvvetleri oranla başa at. Yukarıdakinin kuvveti 5 bölü 2, aşağıdaki 1 yazılmamış. 5 bölü 2'yi 1'e bölersek 5 bölü 2 yapar. Logaritma 2 tabanında 2 geliyor oradan. Artı 3 bölü 2'yi 2'ye bölüyorum. Bakın 3 bölü 2'yi 2'ye bölüyorum. Oradan da logaritma 3 tabanında 3 geliyor. 2 tabanında 2'nin ve 3 tabanında 3'ün 1'e eşit olduğunu biliyorum. 5 bölü 2 artı 3 bölü 2 2'ye bölersek ne olur? 3 bölü 4. 2 ile genişletelim. Ne yapar? 13 bölü 4. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Konu çok basit. Yeter ki siz köklüyü üslü biçimde yazın, üslüyü üslü biçimde yazın. Yani bu kadar. Bu soru çok güzel, öğretici. X üzeri 5, y üzeri 2'ye eşittir diyor. Logaritma x tabanında y ile logaritma y tabanında x toplamının değeri kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bunları birbiri cinsinden yazacağım. Yani x üzeri 5 y kareye eşittir falan diyor ya. Mesela ben bu tarz sorularda ne yapmayı tercih ediyorum biliyor musunuz? Bunlar bir eşitlik yapmış ya. Diyorum ki ben de bir eşitlik yapayım. Buraya mesela k yazıyorum ve k'nin bir kuvvetini alıyorum. 10. Neden k üzeri 10? Bak x'in kuvveti 5, y'nin kuvveti 2. Bunların en küçük ortak katı kaç? 10. Yani ben şunu söylüyorum. X üzeri 5, k üzeri 10'a eşitse kuvvetleri 5'e böl. X ne olur? K üzeri 2. Aynı şekilde y üzeri 2, k üzeri 10'a eşitse kuvvetleri 2'ye böl. Y ne olur? K üzeri 5. Bunları aynı türden yazdım. Şimdi geliyorum logaritmaya. Logaritma x tabanında y. X neydi? K üzeri 2. Y neydi? K üzeri 5. Artı y tabanında x. Logaritma k üzeri 5 tabanında k üzeri 2 diye yazdık. Neden bunları böyle yazdık öğretmenim diye düşünebilirsiniz. Yani niye aynı cins yapmaya çalıştık? Çünkü değer bulmam lazım. Yani bana diyor ki bir sayı bul buradan diyor. Yani bunun bir şıkkı olsaydı kesinlikle sayılardan ibaret olurdu. Tabanla sonuç aynı olursa ne gelir? 1 gelir. Geriye ne kalır? Sadece kuvvetlerin oranı kalır. Şimdi K'lerin kuvveti burada 5, burada 2. 5 bölü 2 diye başa çarpan olarak attım. Logaritma K tabanında K artı. Diğerinde ne? Kuvvet 2'ye 5, 2 bölü 5. Logaritma K tabanında K diye yazdım. K tabanında K'ler 1. Ne istiyor benden? 5 bölü 2 ile 2 bölü 5'i toplamamı. Bunu 5 ile genişletirim. Bunu 2 ile genişletirim. Ne yapacak o halde? 25, 29 bölü 10 yapacak. Tamam, bu kadar. Yani bu ortaklığı yapın. Ha bu mesela k üzeri 10'a eşitlemek aklınıza gelmeseydi ne yapardınız? X üzeri 5, y üzeri 2 eşitse mesela x'i y cinsinden yazabilmek için x'i yalnız bırakırdınız. Kuvvetleri 5'e bölerdiniz mesela. Y üzeri 2 bölü 5 olurdu. X gördüğünüz yere y üzeri 2 bölü 5 de yazardınız. Zaten aynı sonuç çıkardı.
Tamam. Ama ben kendim işlem yaparken her zaman bir oran varsa bir orantı sabiti olarak kendim bir şey eklemeyi tercih ediyorum. Evet, çok güzel bir soru. Logaritma 5 tabanında kök içerisinde 125, kök içerisinde 25, kök içerisinde 5 demiş. Şimdi soru ne biliyor musun? Kardeşim sen kök sayıları yazabiliyor musun? Ben ilk etapta şurayı alıyorum. Tamam mı? Burayı alıyorum. Hemen şurada bir işlem yapacağım. Bak kök 125. 125 kaçıncı dereceden kök içerisinde yazmamışlar? 2. 125 5'in 3. kuvveti değil mi? Ben onu 5 üzeri 3 bölü 2 diye yazarım. Bak kök dışına direkt çıkardım. Sonra geliyorum 25'e. 25 nedir? 5 üzeri 2. Şimdi 25 kaçıncı dereceden kökte? Bak bir şu kökte bir de diğer kökte değil mi? Yani tek bir kökten çıkması yetmiyor. İki tane kökte. İki kökün derecesi kaç? 2, 2. Çarpımları ne? 4. Kök derecesi o zaman 4. Yani kaç tane kök varsa o köklerin derecelerinin çarpımı kadar kök derecesi içerisinde olur. Ve diğerine geçiyorum 5. 5 kaçıncı dereceden kökte? Bir 2 de, bir tane daha 2 de, bir tane daha 2 de. 3 tane 2 de. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2. 8. dereceden kökte kendi kuvvetine 1, 8'e böldük. Bakın tabanları aynı olan sayılar çarpıldı, kuvvetleri o halde toplayalım. Kaçta eşitleyelim kuvvetleri? 8'de eşitlenir değil mi? Şunu o halde şuranın 3 bölü 2'nin 8 olabilmesi için paydasının 4 ile genişletiyorum. 12. 2 bölü 4 8 olabilmesi için 2 ile genişletiyorum 4. Diğeri zaten 1. Şurası ne yaptı? 8. O halde 5 üzeri kaç yapar kuvvetim? 17 bölü 8. Yani aslında bizim ifademiz ne? Logaritma 5 tabanında 5 üzeri 17 bölü 8. 17 bölü 8'i başa çarpan olarak attım. Logaritma 5 tabanında 5 yazdım. Cevabım ne gelir? 17 bölü 8. Tamam. Bak ne kadar güzel bir soru. Yani kardeşim sen köklü sayı biliyor musun sorusu. Bilmiyorsan lütfen hemen güzelce dinle. Hilal hocamız 9. sınıfları anlatırken köklü sayıları da anlatacak. Oradan da dinleyebilirsiniz. Şimdi X, Y ve Z pozitif gerçek sayılar olmak üzere demiş. Bize x üzeri 4, y üzeri 2, z üzeri 5'i 7'ye eşitlemiş. Sonra x küp, y üzeri 5, z kareyi de 17'ye eşitlemiş. Sonra logaritma z kare tabanında x çarpı y'nin neye eşit olduğunu bulmamız isteniyor. Şimdi ben şöyle düşüneceğim bu soruda. Bakın yani x çarpı y var, z üzeri 2 var. Benim aklıma şu geldi. Mesela ben x çarpı y'yi z cinsinden yazsam diye düşündüm.
Çünkü hani z tabanda x çarpı y onlardan ayrı olmuş ya. O zaman x çarpı y'yi bir alacağım, z'yi bir alacağım. Ama bak zaten şöyle. Sen sana verilen şu eşitliği taraf tarafa bir çarpsana. Ne oluyor bak? X üzeri 4 ile x üzeri 3'ü çarptın, x üzeri 7. Y üzeri 2 ile y üzeri 5'i çarptın, y üzeri 7. Z üzeri 5 ile z üzeri 2'yi çarptın, z üzeri 7. 7 ile 1 bölü 7'yi çarptın ne olacak? 1. O zaman her tarafı 7'ye bölersek kuvvetleri x çarpı y çarpı z'yi biz kaç buluyoruz arkadaşlar? 1. Mesela x çarpı y'yi ben 1 bölü z diye yazsam, her tarafı z'ye bölsem. Bir problem olur mu? Bence olmaz. Hemen şöyle yazıyorum. Logaritma z üzeri 2 tabanında x çarpı y yani 1 bölü z. Arkadaşlar 1 bölü z olmasın o. Logaritma z üzeri 2 tabanında z üzeri eksi 1 olsun ki tabanla aynı olsunlar. Hani biri z, biri 1 bölü z olmasın. 1 bölü z'yi z üzeri eksi 1 yazdım. Bundan sonra kuvvetleri bölüyorum. Kuvvette bir eksi 1 var, bir de 2 var. Logaritma z tabanında z var. Burası 1. Ne eşittir? Eksi 1 bölü 2. Tamam. Bak birbiri cinsinden yazmalar falan çok önemli. Burada sizin gerçekten matematik bilginizi ölçüyor. Diyor ki bu çocuklar üslü sayıları, köklü sayıları biliyor. Denklem çözmeyi biliyor. O yüzden de logaritma çözdürüyoruz şimdi onlara diyorlar. Evet, geçiyorum 10. örneğime. Diyor ki x ve y birbirinden farklı birer pozitif gerçek sayı olmak üzere logaritma x tabanında y 2'ye eşit olduğuna göre logaritma x küp bölü y kare tabanında x üzeri 4 çarpı y ifadesinin değeri kaçtır diye bize sormuş. Yani şöyle bir kere bu logaritma x tabanında y 2'ye eşittir diyor ya. Ben bunun tersini alabilirim. Yani x üzeri 2'nin y'ye eşit olduğunu rahatlıkla söylerim. Ve bundan sonra ne yaparım biliyor musunuz? Y gördüğüm her yere x üzeri 2 yazarım. Şöyle mi olur? Logaritma x üzeri 3 bölü y kare. Y neydi? X üzeri 2. Karesi ne yapar? X üzeri 4. Tabanında x üzeri 4 çarpı y kare, y pardon. Bu nedir? X kare. Hadi düzenleyelim. Logaritma x üzeri 3'ü x üzeri 4'e bölersek ne olur? 1 bölü x, onu x üzeri eksi 1 diye yazarım. Değil mi? Şurası bakın. 1 bölü x, o da ne eşittir? X üzeri eksi 1'e. Diğeri x üzeri 4 ile x üzeri 2'yi çarparsak ne olur? X üzeri 6. Kuvvetler oranlanıyor. 6 bölü eksi 1, eksi 6. Geriye ne kaldı zaten? Logaritma x tabanında x kaça eşit oldu? Gördüğünüz gibi eksi 6'ya. Gördünüz mü? Çok güzel özellikler. Hadi geçelim 11. örneğimize. 11. örnekte de A sayısının 7 eksi 4 kök 3'e eşit olduğunu, B sayısını da 7 artı 4 kök 3'e eşit olduğunu söylemiş. Bizden istenilen şey ne? A kare ile B üzeri 3 tabanında bunları yazarak ne elde edersiniz diye sormuş. Ben açıkçası A'yı B'yi birbiri cinsinden yazacağım. Yani çünkü Şöyle yani ben tutup b'nin 3. kuvveti yani 7 artı 4 kök 3'ün 3. kuvvetini işte a'nın karesini 7 eksi 4 kök 3'ün karesini almak istemem. Bunların iki kare farkı özdeşliği olduğu kabak gibi ortada, çarpın. Bakın a çarpı b iki kare farkı özdeşliği neydi? 7 ile 7'yi çarptın 49. Eksi 4 kök 3 ile artı 4 kök 3'ü çarptın. 4 ile 4'ü çarparsan 16. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsan 3. Kaç gelir oradan? Eksi 48. A çarpı B ne yaptı? 1. A o zaman ne olsun? 1 bölü B olsun. Bak oradaki 7 eksi 4 kök 3, 7 artı 4 kök 3'ü gördüğüm için hemen dedim ki ben bunları çarpıyorum. Bundan sonra bakın A gördüğüm yere 1 bölü B yazarsam logaritma A kare yani 1 bölü B'nin karesi ne yapar? A kare. 1 bölü B kare yazar ki onu ben B üzeri eksi 2 diye yazarım. Öyle 1 bölü yazmam. Diğeri de nedir? B küp. Kuvvetleri oranla. Eksi 3 bölü 2 çarpı logaritma B tabanında B. Oradan da kaç gelir cevabımız? Eksi 3 bölü 2. Gördünüz mü arkadaşlar? Zor değil. Sadece bazı şeyleri göreceksiniz. Oradaki iki kare farkı özdeşliğini görmeseydiniz küp falan almayla uğraşacaktınız. Evet, 12. örneğimiz. Diyor ki yukarıda boyu logaritma 2 tabanında 27 birim olan ip hiç artmayacak şekilde boyları logaritma 2 tabanında x birim ve logaritma kök 2 tabanında x birim olan parçalara ayrılıyor. X değeri kaçtır? Bak ne yapıyormuş? Boyu logaritma 2 tabanında 27 birim olan ip hiç artmayacak şekilde logaritma 2 tabanında x birim ve logaritma kök 2 tabanında x birim olan iki parçaya ayrılıyor. Yani o zaman ben şunu mu anlıyorum? Logaritma 2 tabanında x ile logaritma kök 2 tabanında x'i toplarsam logaritma 2 tabanında 27 mi yakalıyormuşum? Evet. Şimdi biri logaritma 2 tabanında x, biri logaritma kök 2 tabanında x. Öyle kök mök yok arkadaşlar. Biz hep dümdüz üslü biçimde yazacağız. Kök 2 dediğim şey nedir? 2 üzeri 1 bölü 2. 27 nedir? 3'ün 3. kuvveti. Hadi kuvvetler başa çarpan olarak gelsin oranlanıp. Şimdi bak. X'in kuvveti 1. 1'i 1 bölü 2'ye bölersek ne olur? 2. 2 çarpı logaritma 2 tabanında x. 3'ün kuvveti de bu arada 27 3'ün ikinci kuvveti değil. 3'ün üçüncü kuvveti. 3'ü başa çarpan olarak attık. 3 çarpı 2 tabanında 3 geldi. Hadi bak şimdi ne yapıyorum? Logaritma 2 tabanında x, logaritma 2 çarpı logaritma 2 tabanında x toplarsam ne yapar? 3 çarpı logaritma 2 tabanında x yapar. Ne eşittir? 3 çarpı logaritma 2 tabanında 3'e. 3'leri sadeleştirelim. Ne kaldı? Logaritma 2 tabanında x. Logaritma 2 tabanında 3. Her taraf hem logaritma hem tabanları eşit. O zaman x dediğim şey kaça eşit? 3'e eşit.
Gördünüz mü? Bakın kesinlikle zor değil. Probleme bile dökmüşler. Çok kolaylar. Lütfen ama lütfen sizler bunları kaçırmadan ilerlemeye devam edin. Şimdi bir sonrakinde çarpma ve bölme özelliği var. Çarpma ve bölme özelliğini bir sonraki videomda göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar.